Mitoz mu mayoz mu o bölünme? Bölünme mitoz mayoz mu?
Mitoz.
Tamam, mitozda anafazda iki katına çıkıyor gibi gözükmesi lazım kromozom sayısının.
Harika olur yani.
Çok iyi olur.
İnanılmaz olur.
Bebek yapıyorlar. <laughs> Duygulandım.
Oğlum oğlum.
Dolaşıyoruz ve çok şişman çıkıyorum.
Arkadaşlar bitiyor.
Bu videoyu hiç beğenmedim.
Bana dargın geçmişim. Son mektubum daraldı ruhum buralarda.
Bu şekilde kalkman gerekiyor normalde. Mezarlığa geldik. Bir Fatiha okuyalım. Mezarlığa geldik. Amin.
Bu ne mezarlığı?
Mezarlık lan işte, insan mezarlığı. Ne oldu? Niye korktun ya?
Şu an kahvaltı yapıyoruz. Reis.
Bizde zamanlar darma dumanlar dedim. Çok uzaklarda bir yerlerde evim kayboldum neredeyim?
Sen oldu.
Cennetim olmadı yine.
Bugün bayram.
Ve biz domatesli yumurta yapıyoruz. Çünkü neden olmasın, karnım yiyecek. Biz sabah akşam GTA oynamaya başladık. Durum hiç iyi değil.
Kaçmadım ama zordu yaşamak.
<laughs> Çikolata şelalesi.
Adı ne bunun?
Tuvaletlerin önünde oturma yerleri oluyor.
Tuvaletin önünde mi yiyelim? Kaldırabilirsin.
Kaldıramıyorum.
Yuh yuh.
Arkadaşlar ZD depresyona girdi. Şöyle yatıyor.
Uzaklaşınca iyileşecek kalbim.
Mavi kıyafeti var.
Bir tane kıyafeti var.
Ağaçlar var evinin yanında.
Ya hatırlamıyorum.
Düşün biraz.
P ile başlıyor. P.
Ayı mı?
Hayır, ayı değil.
P.
Panda mı?
P.
P P.
P. P.
Ha, bilmiyorum.
P. P.
Ya hatırlamıyorum dedim ya size.
Ya. P.
Ya hatırlamıyorum.
P. Bebeğim adı Pepe, Pepe. Adı Pepe.
Pepe'yi biliyor musun?
Bak ışınlan.
Pepe'yi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl
<laughs>
Nasıl
bilmiyorsun?
Çocuk bilmiyor.
bilmiyorum? Nasıl bilmiyorum? Tamam.
Küçük bir şey kırıyorum.
Tamam. Bir dakika, video izliyorum.
Ve sosu yok. Değil mi? Şöyle yapayım.
Kaçmadım ama zordu yaşamak.
İki.
Gülmeden
Anne çakma mantı sosu yapıyorum.
Allah.
Belki başka yerlerde hayat
Ben inanıyorum.
İnanıyorum de.
İnanıyorum.
Bana buraya de.
İnanmıyorum. <laughs> Yapıyor.
Evet.
Bak hepsi uzun oldu. Aramıyoruz yani.
Aslında şey. Bilmiyorum.
Belli olmuyor.
Halle yiyeceğiz.
Dedik herkes sana bakıyor, girmedi.
Kıskanıyorum. Yes! Bile alamadık.
Ya dur ya, daha bitmedi. Allah'ın bir kulu.
Ne?
Egonu vurdu ve dışarı dersen.
Özür dilerim.
Arkadaşlar ZD çok stresli.
Da başka ne yapacağız? Şu ÖSYM'in açıklamasını bekliyoruz artık. Vallahi sıkıldık ya. Açıklayın artık. Alo.
Son mektubum daraldı ruhum.
Merhaba arkadaşlar. Biz yürüyüşe çıktık. Bugün erken çıktık.
Hayır, yalan söylüyor. Waffle yemeye geldik. Yürüyüş yapmadık.
Beni dinlemediler. Sonuçlar açıklandı. Benim bir şey. Biz gidiyoruz artık. Sonuçlar açıklanınca gitmeye <laughs> karar verdik.
Seni... Merhaba. Biz baktık. Sınavdan bir şey olacağı yok.
Ya.
Yemek yemeye geldik. 1 milyon abone olacağız. O kadar 8 yazıyor.
Ben aldım. Tespih çıkardım.
Arkadaş. Bak mesela.
Ondan al anne. Bir şey ısıtırım. Oturun.
Uzaklarda bir yerlerde evim, kayboldum neredeyim? Baktım olmadı, denedim olmadı, yine attım her şeyi, yaktım
Fark etmedi ya. <laughs> Fark etmedi.
Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız.
Evet, biz mezuna kalıyoruz. <laughs> Öyle ki.
Kaçmadım ama zordu
Hatta iki evet, muhteşem yastık.
Daha ne diyeyim?
Evet. Dedim ki en uçu 20 21 bin suyun iki katı
Bir de ben son.
Ben onda da etmem.
geldi. Zaten YouTube'a
Şuna
Başka bir şey söylüyor.
yükleyeceğiz.
Et bir şey olmaz.
22 lira verdim. Hayvan gibi bitirdiğim için bayağı.
2 tane almış bir de.
Tümay hepsini Tümay çiftledi yani. Arkadaşlar, Acıbadem'de bir şeyler oluyor.
Sucuğu bekliyorum. Taşıyacak. Sabah spor.
Uzaklaşınca iyileşecek kalbim.
En son TYT günü paragraf çözmüştüm ve görüşürüz. Yarın başlayacağız. Başka diyecek bir şey yok. Telefonu açıp kardeşim susar mısın diyorum. Bunu taktım. Başım ağrıyor gibi geliyor. Akşama doğru da yemek söyleyeceğim çünkü ablam...
Kaçmadım ama zordu
Ulan niye siyah kombin yapıyorsun? Salak. Binalara bakar mısınız? Umarım ölmeyiz.
Başka yerlerde
Çünkü ablam şey yapacak. Oh, vaziyet budur. Çok sıcak. Allah'ım çok sıcak. Çok sıcak. <laughs> Allah çok sıcak. Çabuk bitsin istiyorum. Çünkü yani arkadaşlarım üniversiteye yerleşti.
Bazen bana
İndik gemlik, gemlik, gemlik. Kazasız belasız kalıyor.
Son mektubum, daraldı ruhum buralarda. Dün ölmeli şimdi gömmeli artık, bakmayacağım arkama.
Şimdi buradaki eşyaları ve şu çantadakileri şu kutulara dolduracağız. Şu an için böyle gözüküyor ama muhtemelen 500 hale daha girecek. Bu şekilde.
Kaçmadım ama zordu yaşamak. Gülmeden nereye kadar? Belki başka yerlerde hayat var.
Ali Rıza. Ali Rıza'cığım.